31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde Seyrantepe Mahallesi'nden muhtar adayı olan Metin Yıldız sahadan bir an olsun ayrılmıyor. Planlanmış programlar çerçevesinde her gün Seyrantepe Mahallesi'nde esnaf ve vatandaş ile bir araya gelen muhtar adayı Yıldız seçim sürecine ilişkin fikir alışverişinde bulunuyor. Metin Yıldız mahalledeki her kesimin talep ve isteklerini oldukça önemsiyor ve çözüm noktasına kavuşmasına yönelik tek tek not alıyor. Seyrantepe'de vatandaşlarıyla her zaman iç içe olmaya özen gösteren Seyrantepe Mahalle Muhtar Adayı Metin Yıldız, rutin ziyaretlerin haricinde mahalledeki vatandaşların mutlu günlerinde yanlarında oluyor. Cenazelere katılarak taziye ziyaretlerinde bulunuyor. Seyrantepe Mahallesi'ndeki fertlere gönlünü açan, onların her sorunlarıyla dertlenen Metin Yıldız, gittiği her yerde büyük bir ilgiyle karşılanıyor. Sıkılmadık el, çalınmadık kapı bırakmayacağını ifade eden Seyrantepe Mahallesi Muhtar Adayı Metin Yıldız, esnaf ve vatandaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Mahallemizde yaşayan vatandaşlarımızı görev yaptıkları kamu kurumlarında ve çalıştıkları iş yerlerinde ziyaret ederek bir araya geliyoruz. Akşam da ev ziyaretlerimizi sürdürüyoruz. Seçime 2,5 ay kala çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. Ziyaretlerimizde mahalle halkımız bana ve aza adaylarıma büyük bir teveccüh gösteriyor. Bu ilgiden oldukça memnunum. Seçimlerde mahalle halkımızın vereceği destekle muhtar seçilmem halinde mahallemize ve vatandaşlarımıza hak ettiği hizmeti vereceğiz. Hayata geçireceğimiz projelerle Seyrantepe Mahallesi'ne değer katacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın dedi.